Ard arda yapılan dört büyük operasyonun ardından terör örgütü panikti. Kandil Dağı'ndaki kamplar vuruldu, terör örgütünün kendi arasındaki iletişimi kesildi, başıboş kalan teröristler kaçacak yer arıyor. Elebaşlarının ulaşamadığı teröristlerin Türkiye'ye sızmaları ihtimaline karşı sınır B B G evi gibi izleniyor. Mehmetçiğin bu zorlu görevde en büyük yardımcısı ilk Türk yapımı casus uçak Bayraktar ve termal kameralar. Sınırın her noktası yirmi dört saat gözetim altında. Bayraktar havadan görüntü alıyor, karargaha iletiyor. En küçük bir hareketlilik gözlendiğinde hemen operasyon başlıyor. bir buçuk metre uzunluğunda ve altmış beş kilometre hız yapabilen Bayraktar'ı yerden görenler kuş zannediyor. Havaya elle ya da özel rampasından bırakılan mini casus uçak için pist gerekmiyor. Her koşulda havada bir saat on beş dakika kalabiliyor. Bayraktar'ın ilettiği görüntüler sayesinde sadece Şırnak Dağları'nda geçen ay beş terörist öldürüldü. Casus uçak Bayraktar havadan gözetleme yaparken sınır hattındaki karakollardan da termal kameralarla izleme yapılıyor. Termal kameralar kilometrelerce uzaktan vücudun yaydığı ısıyı tespit edebiliyor. Hem havadan hem karadan Mehmetçik gözünü kırpmıyor, terörist sızmaları önlemek için canla başla mücadele veriyor.